Kıymetli katılımcılar ve izleyiciler, Türkiye Cumhuriyeti Keçiören Belediyesi Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan'ın şeffaf ve katılımcı belediyecilik anlayışı doğrultusunda canlı yayınlanmasına başlayan bir ihalede yine birlikteyiz. Belediye Başkanımız Sayın Doktor Mesut Özarslan'ın selamları ve hayırlı olması dileklerini sizlere iletiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Keçiören Belediyesi Makine İkmal Bakım Onarım Müdürlüğü'nün dört bin yedi yüz otuz dört sayılı İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesinde açık ihale usulü iki bin yirmi beş Taksim yedi yüz doksan altı bin altı yüz kırk ihale kayıt numaralı iki kalem dökme akaryakıt alım işine ait ihalenin hayırlı olması dileğiyle ihaleyi başlatıyorum. İhalemizin yaklaşık maliyeti iki milyon yüz elli yedi bin dört yüz elli yedi altmış üç T L'dir.
İhalemizi EKAP üzerinde döküm indiren sayısı iki kişi. İhaleye katılım sayılan istekli sayısı bir kişi. İhalemizde EKAP üzerinden e, teklif veren katılımcı C M S Petrol İnşaat Turizm Gıda İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Toplam e, K D V hariç iki milyon iki yüz otuz yedi bin yedi yüz elli T L. Evet, şimdi uygunluğuna bakıyoruz. Geçici teminatı uygundur.
İhaleye teklif veren katılımcıların teklifleri komisyon tarafından tek tek açılıp geçici teminatların uygunluğu verildikten sonra teklif veren firmaların yeterlilik belgelerinin kontrolünün ardından komisyon tarafından onay veren firmaya EKAP üzerinden bildirim sağlanacaktır. Ayrıca uygun teklif veren firmanın evrakları ibrazı istenecektir. İhaleye teklif veren tüm isteklerin teklifleri açılmış olup gerekli kontrole sağlandıktan sonra EKAP üzerinden ihaleyi kazanan istekliye tebligat yoluyla bildirim sağlanacaktır. İhaleyi sonlandırıyorum. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Tamam mı?